Altı Üstü Geziyorum YouTube kanalıma ve bu videoya hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün dünyanın en küçük ikinci ülkesindeyim. Monaco'dayım. Tabi Monaco'ya dünyanın en küçük ikinci ülkesi dediğime bakmayın. Dünyanın en zengin ülkelerinden de bir tanesi. Ve ilk olarak Monaco deyince akla gelen Monte Carlo Kasinosu'na geldim. Burası sadece Monaco'nun değil, dünyanın da en ikonik kasinolarından bir tanesi. Tabii şu an sabah dokuz olduğu için buralar bomboş. Öğleden sonra tekrar ziyaret edeceğiz burayı. Şimdi Monaco'nun başka güzelliklerini keşfetme zamanı. Hadi bakalım. Arkadaşlar kasinodan aşağı doğru indiğinizde işte Monaco'nun o lüks içerisindeki yat limanı sizleri karşılıyor. Port Hercule. Şimdi birazcık lüks yatları izleyelim. Deniz havasını almak isterseniz de hayal edebilirsiniz. Hadi bakalım.
Resmen buradaki yatlar bambaşka bir dünyaya ait gibi. İşte ne bileyim helikopter pistleri, cam terasları, devasa <laughs> boyutları. Hani Türkiye'de de ara ara görmedim değil ama bunlar apayrı, bambaşka bir şey gerçekten. Bilmiyorum, hayranlıkla izliyorum gerçekten burayı. Bu arada Port Herkül'ü bu kadar özel kılan şey sadece yatları değil. Burası aynı zamanda Formula bir takipçileri de çok iyi bilecektir. Monaco Grand Prix'nin de kalbi. Hatta biraz daha ileri gideyim. Formula bir pilotları üç gün sonra bu yollardan milimetrik hesaplarla geçiş yapacaklar. Vallahi çok şanslıyım. Hani yarış öncesi burada bulunduğum için inanılmaz bir hazırlık süreci var burada. Sürekli o pilotların işte Ferrari'si, Mercedes'i, Alpine'i vesaire birçok takım buraya gelmiş ve hazırlıklarını yapıyorlar. Ama şanssız olduğum bir noktada üç gün sonra burada yarış var. Ama ben üç gün sonra, hatta bugün buradan ayrılmak zorunda kalacağım. Arkadaşlar şu an farkında mısınız bilmiyorum. Arkamda gözüküyor mu bilmiyorum. Birkaç gün sonra buradan Formula bir araçları geçecek ve milimetrik hesaplar yaparak geçecekler. Hani o ne bileyim en Monaco'nun özellikle en ikonik böyle noktalarından bir tanesinden yürüyorum şu anda. Gerçekten çok heyecanlı. Hani burada şeyi söylemek istiyorum. Burayı hissetmek, ne bileyim işte iki üç gün sonra buradan o muhteşem sesleriyle yarış arabaları geçecek, F bir araçları geçecek ve bilmiyorum ya, çok heyecanlı gerçekten. Umarım çok güzel olur. Yarışı da bu arada çok fena takip edeceğim. Hadi bakalım.
Ve tabii ki buranın en önemli yapısı ise Prenslik Sarayı. Saray her gün on bir elli beşte gerçekleşen nöbet değişimiyle ünlü. Şimdi ben de buna yetiştim. İzleyelim nöbet değişimini. Arkasından buranın tarihiyle alakalı bilgiler vermeye devam edeyim ben de.
Halt. Portez. Arme. À gauche. Gauche. Reposez. Arme. Repos. Pour les deux gardes, à mon commandement. Garde à vous.
Evet, nöbet değişimini izledim. Kısa ama güzeldi. Hani her ne kadar Monaco küçük bir ülke olsa da geleneklerinin de olduğu bir gerçek. Bu arada Prenslik Sarayı dedim en başta. Evet, doğru duydunuz. Burası bir krallıkla yönetilmiyor, prenslikle yönetiliyor. Ve bu prenslik sistemi de yüzyıllardır burada uygulanıyor. Monaco'yu ise Grimaldi ailesi yönetiyor. Bu aile Avrupa'daki en büyük hanedanlardan da bir tanesi aynı zamanda. Sarayın şu anki sahibi yani prens ise ikinci. Albert. Prens Albert iki bin beş yılında babasının vefatının ardından tahta geçmiş. Annesi ise Hollywood'un efsane isimlerinden bir tanesi olan Grace Kelly. Prenses Grace de bin dokuz yüz seksen iki yılında vefat etmiş. Yani anlayacağınız Grimaldi ailesi yüzyıllardır bu tepede ve Monaco'ya bu tepeden bakıyor. Ha bu arada Monaco hala anayasal monarşi ile yönetiliyor. Yani prensin yetkileri sembolik değil. Şimdi ise biraz daha aşağı inip bu köklü hanedanın izlerini göreceğimiz bir başka yere geçiyoruz. Bu arada Prenslik Sarayı'nın hemen karşısında bulunan hediyelik eşya dükkanından da sevdiklerinize ya da kendinize hediyeler alabilirsiniz.
Şimdi Monaco'nun lüks içindeki ihtişamlı sokaklarından çıkıp daha tarihi, daha sakin tarafına geldim. Yani Monaco-Ville'deyim. Dar sokaklar, pastel renkli evler, her köşe başında var olan manzaralar. Burası Monaco'nun biraz daha huzurlu kısmı desek yanlış olmaz. Sorry. Şimdi Monaco-Ville'in dar sokaklarından, pastel renkli evlerinden, o aralardan, derelerden yürüdükten sonra işte bu arkamda görmüş olduğunuz bir yapıya çıkıyorsunuz. Burası Monaco'nun ana katedrali Saint Nicolas. Hadi biraz dışını görelim, arkasından içini de bir gezelim. Her kilise, katedral ya da dini yapıda olduğu gibi burası da çok sessiz ve huzurlu. Bu katedralin en önemli özelliği ise prenslik ailesinin mezarlarının burada olması. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere, şu anki Prens ikinci Albert'in anne ve babası da burada yatıyor. Hem Prens Rainier hem de Prenses Grace. Yani anlayacağınız katedral sadece dini bir yapı olarak kalmamış, Monaco'nun da hafızası haline gelmiş. Kısacası prens ailesine ait izleri görmek isteyenlerin mutlaka uğraması gereken bir yer burası.
Sıradaki durağımız ise araba meraklılarını heyecanlandıracak bir yer. Prens'in araba koleksiyonu. Evet, özellikle şimdiki prens olan ikinci Albert'in babası Prens Rainier tam bir otomobil tutkunuymuş. Kendisi yıllar boyunca sahip olduğu, kullandığı ya da topladığı arabaları işte bu arkamda görmüş olduğunuz müzede sergiliyor. İçeride ise yaklaşık yüze yakın klasik ve modern arabanın olduğu söyleniyor. Giriş ücreti ise iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında şu an bir yetişkin için sadece on euro. Evet, sabahki sakinlikten sonra tekrardan Monte Carlo Kasinosu'na geldim. Şu anda saatlerimiz buranın yerel saatiyle on dört civarında. Şu an gördüğünüz gibi oldukça kalabalık bir vaziyette burası. Buraya geldiğinizde fark edeceğiniz ilk şey şu. Çoğu insanlar çok şık, arabalar aşırı lüks. Kendinizi bir anda James Bond sahnesinin içerisinde hissedebilirsiniz. iki bin altı yapımı Casino Royale'in de bazı sahnelerinin burada çekildiğini unutmayalım.
Kasinoyu arkanıza aldığınızda hemen arka tarafında Hotel de Paris, onun tam tersine döndüğümüzde ise Cafe de Paris var. Hatta şöyle bir hayal edin. Arkada oturuyorsunuz, kahvenizi, tatlınızı, yemeğinizi yiyorsunuz ve kasinonun önüne sürekli Ferrari'ler, Bentley'ler, diğer adını bile bilmediğim lüks arabalar yanaşıyor. Valet araçlarını veriyor. Araçlardan şık beyefendiler, çok güzel hanımefendiler iniyor. Bence çok güzel. Kısacası hem otomobil tutkunları hem de otomobil fark etmeksizin lüks tutkunları için bir cennet burası. Hadi bakalım biraz da kasinonun içerisine girelim ve birazcık da burayı gezelim. Eğer olur da bir gün gelirseniz Monte Carlo Kasinosu'na hemen arkamda görmüş olduğunuz yerlerden yirmi euro tarifesi var. yirmi euro karşılığında giriş biletinizi alabilirsiniz. İçeride de yanılmıyorsam bir oyun oynatıyorlarmış. Slot makinesi olabilir mi? Emin değilim. Öyle bir makine varsa tabii. Benim bu arada kumara hiç ilgim alakam olmadığı için hani bilmiyorum da. Siz de unutmayın, kumar asla ve asla dostunuz değildir. Şimdi ben artık çok yoruldum. Hemen bu yan taraftaki Cafe de Paris'e girip bir şeyler yiyeceğim, bir şeyler içeceğim. Orada görüşürüz. Hadi bakalım size biraz Monaco hakkında ilginç bilgiler vereyim. Ki burası sadece lüks ve zenginlik ya da işte otomobiller, yatlar, katlar değil. Farklı çok ilginç bilgiler de var. Şuradan başlayayım. Videonun başında da söylemiştim. Burası dünyanın en küçük ikinci ülkesi. Zenginlikte tabii ki paha biçilemiyor, onu söyleyeyim. Ama küçüklüğünü şuradan hesap edin. Buranın yüz ölçümü iki kilometre kare. İstanbul'daki Büyükada'nın ise yüz ölçümü beş nokta dört kilometre kare. Hani buranın ne kadar küçük olduğunu buradan hesaplayabilirsiniz. Ama buna rağmen burada otuz dokuz bin kişi yaşıyormuş. Yes, yes please. Thank you.
İşte zenginlik. Merci. Ya. Evet. Hemen geliyorum. Of, çok çok güzel oldu vallahi. Ne diyordum? Burada otuz dokuz bin kişi yaşıyormuş. Ama asıl ilginç olanı ise buradaki yaşayanların sadece yüzde yirmisi Monaco vatandaşıymış. Geri kalanı aslında süper lüks zenginler. Tabii bunun önemli de bir sebebi var. Sebebi şu, burada gelir vergisi yok. Yani gelir vergisi olmadığı için de o zenginler daha fazla zengin olabilmek için şirketlerini geliyorlar, buraya kuruyorlar, buraya yerleşiyorlar. Asıl amaç bu aslında. Türkiye'de yaşıyorsunuz, hayal edin. Maaşınızda, yatırımlarınızda, kişisel başka gelirlerinizde hiçbirinde herhangi bir gelir vergisi ödemiyorsunuz. Resmen burası vergi cenneti yani o açıdan baktığınızda. Bir diğer ilginç bilgi ise Monaco'daki suç oranı neredeyse sıfır. Her yüz kişiye sadece bir, bir tane polis düşüyor. Yani hayal edebiliyor musunuz? O kadar böyle şehir kameralarla donatılmış ki suç işlemek burada imkansız. Gelen yaşayan kitle de kimse de suç işlemiyor açıkçası burada. Hatta suç oranı demişken şundan da bahsedeyim. Monaco'nun bir ordusu, askeri ordusu da yok. Sadece az önce izlediğiniz gibi Prenses Sarayı'nın önünde bir tören muhafız birliği var aslında. Onun dışında herhangi bir askeri ordusu vesaire yok. Ülkenin güvenliği ise Fransa tarafından sağlanıyormuş. Yani benim özetle Monaco ile alakalı anlatacaklarım bu kadar, göstereceklerim bu kadar. Bir gün dolu dolu, e, keyifli vakit geçirmeniz için yeter, artar bile. Ama tek üzüldüğüm yanı şu, bu hafta işte Fransa seyahatine geldim. Nice'teydim, Cannes'daydım. Cannes'da film festivali var bu hafta sonu, katılamıyorum. İşte bu hafta sonu burada Formula bir Monaco yarışı var, katılamıyorum. Ama sadece burada hazırlıklarına denk geldim. O açıdan hem şanssızım hem de şanslıyım. Apayrı bir zamanda da gelebilirdim. Olsun, en azından gördüğüm ülkeler serisine dünyanın en küçük ikinci ülkesi de olsa Monaco'yu da katmış oldum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir de altı üstü geziyorum Instagram hesabımı takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.